5 ay sonra bugün ilk uçuşumuzu gerçekleştireceğiz. Biz zor bir süreç geçirdik turizm sektörü olarak. Çok şükür bugün 5 aydan sonra ilk uçuşumuzu gerçekleştireceğiz. Bugün misafirlerimizi otellerinden aldık. Otelden alış esnasında ateşlerini ölçtük. Balona binmeden önce tekrar ölçtük ateşlerini. Bütün yolcularımıza maske, dezenfektan ve balonlarımızı dezenfekte yaptık. Misafirlerimiz Amerikalı, Endonezyalı ve Romanyalı bugün uçan misafirlerimiz. Bu süreçte pandemide biz Ekim ayından önce uçuş planlamıyorduk. Yani Ekim ayından önce uçabileceğimizi düşünmüyorduk. Ancak sağlık çalışanlarımızın özverileriyle daha erken bir tarihte uçmaya başladık.
Come visit Turkey. This is the best place. People are lovely. Food are great. We love it. Come to Turkey. It's delicious. You're gonna love it.
Maşallah.